Sen bu evden çıktın gittin başka birisinin kapısına lan. Bak beni konuşturtma. Ben sana kaç defa demedim mi? Benden uzak dur. O katilden uzak dur dedim mi demedim mi? He? Sen beni dinlemedin lan!
Plasi zemra, plasi zemra, se ti s'të kam dhan. Ma mirë me vdek se unë gjallë, me tjetër me pa. Plasi zemra, plasi zemra, se ti s'të kam dhan. Ma mirë me vdek se unë gjallë, me tjetër me pa.
Kalbimden atmak istedim lan, duygularımla seninle mi yandı? Sensizlikte kayboldum ben, günah değil mi, yazık değil mi? Seven bu cana nasıl kıydın sen, kendimden bile vazgeçtim ben. Duygularım duygusuzca yandı, sensizlikte kahrederken. Aklımdan çıkaramadım ki seni, yolcu yolunda gerek değil mi? Yüreğimin ortasına koydum seni, yalanların bırakmadı ki. Ah çektim vah çektim yine dertler yine boğdu beni. Sensizlikte haram oldu bana, sana geleceğim yolum kilitli.
Plasi zemra, plasi zemra, se ti s'të kam dhan. Ma mirë me vdek se unë gjallë, me tjetër me pa. Plasi zemra, plasi zemra, se ti s'të kam dhan. Ma mirë me vdek se unë gjallë, me tjetër me pa.